Merhaba, bir değişimi nasıl yönetmemiz gerektiği ya da hangi aşamalarla bu işi daha iyi bir dönüşüm projesine, dönüşüm sanatına, değişim sanatına getirebiliriz. Bununla ilgili biraz bilgi vereceğim size. Bunu bir seri olarak düşünün. John Kotter'ın, bir Harvard profesörü, bunun yaklaşık 8 adımda değişimi nasıl yapmamız gerektiği ile alakalı bir yol haritası. Bunu 8 parça halinde sizlerle paylaşmak istiyorum. John Kotter Harvard Üniversitesi profesörlerinden, şimdiye kadar da 9 kitap yazmış ve 80 dile çevrilmiş bu kitap. 2 milyon adet satmış. Dan Kahan ise Deloitte danışmanlığın şirketinin başkanı, büyük ölçekli kurumsal dönüşümler konusunda uzman birisinden. Bu ikilinin bir araya gelerek yazdığı bir kitap var. The Heart of Change, yani Değişimin Kalbi isimli kitap. Özellikle yönetim klasikleri arasına girmeye aday iddialı bir çalışma. Lütfen kütüphanenize bunu edinin derim. Organizasyonları değiştiren, büyük çaplı dönüşümü gerçekleştiren insanların gerçek ve yaşanmış öyküleri de anlatılıyor bu kitapta. Sadece başarı öyküleri değil tabii, başarısızlık olan dönüşüm projeleri de anlatılıyor. Farklı kılıyor bu kitabın işte o gerçek yaşam öykülerinin olması ve ilgi çekici hale geliyor tabii. Dan Kahan'ın liderliğinde bir ekip bu kitap için Amerika, Avrupa, Avustralya, Güney Afrika'da 200'ün üzerinde insanla röportaj yapıyorlar, söyleşi yapıyorlar. 80 öykü toparlıyorlar. Bu 80 öykünün 36'sı bu kitapta yer veriliyor arkadaşlar. Günümüzde organizasyon kültürünün dönüşümü, yeniden yapılanma, yeni teknolojiye geçiş, birleşme ve satın almalar ve yeni stratejiler gibi böyle geniş çaplı değişim ve dönüşüm operasyonlarında başarılı olmak isteyen yöneticiler mutlaka bu kitabı okumalı, edinmeli, hatta ezberlemeliyiz diyorum. Evet, birincisi, birinci adımı acil durum duygusunu arttırmak diyor yazarlar. Organizasyon içinde mümkün olduğunca çok insanın acil durum olduğunu anlamasını sağlamak gerektiğinden bahsediyorlar. Sadece yöneticilerin acil bir durum olduğunu algılaması yeterli değil diyorlar. Bunu tabana yaymak, organizasyonun bütününe yaymaktan bahsediyorlar.
Ancak insanlar arasında sakın korku ve öfke oluşturmamayı öğütlüyorlar. Hallerinden memnun bir tavırla aşırı rahat davranmak vardır ya hani, o davranmaları da engellememizi istiyorlar. Korku da, öfke de, rahatlık da değişimi baltalayan faktörler arkadaşlar. Özellikle biz değişim çalışmalarında değişimin etkileyen faktörler vardır. Değişime karşı direnç semptomları vardır. Bu direnç semptomlarında genelde görürüz bunu ve bunu analiz ederiz biz bu dirençleri. Aynı şekilde bu usta yazarlar da bu dirençleri analiz etmişler ve 8 adımı oluşturmuşlar. Birinci adımı acil durum duygusunu arttırmak. Acil durum duygusu yaratabilirseniz insanları koltuklarından kıpırdatabilirsiniz diyorlar. İşte bununla ilgili iki tane de örnekten bahsediyorlar. Bu örnekleri de ben size aktarmak istiyorum. Yani bu örneklerden bir tanesi şu, işte yönetim kurulu, şöyle düşün, yönetim kurulu onayı ile şirkete yeni bir entegre yazılım alınıyor, bir paket alınıyor ve tüm birimlerde de bu uygulamaya başlanıyor. Tabii hemen ardından çalışanlardan telefonlar, şikayetler falan gelmeye başlıyor. Yani yönetim kurulunun onayı var ama telefonlarda şikayetler artıyor. İşte bu sistem ihtiyacımızı karşılamıyor. Maliyet fayda analizi yaptığımızda bu sistemin pek faydalı olmadığını gördük. İşte niçin yeni sisteme geçtik gibi yakınmalar, böyle devamlı bir direnç, yani direnç var sonuçta. Ve bunun sonu gelmiyor. Çünkü insanlara değişimin gerekçeleri anlatılmamış iyi bir şekilde. İşte yeni bir sistemin gerekliliği de açıklanmamış burada. Bu nedenle işte ne oluyor? Kimileri yeni sistemi öğrenmekten korkabilir. Kimileri ise eski işini eskisi gibi yapmaya devam etmek isteyebilir. Sonuçta ne oluyor arkadaşlar? Proje duvara çarpıyor <laughs> ve durduruluyor. Sil baştan yeniden başlamak zorunda kalıyorlar. Onun için sadece üst yönetimin, yani patronun onayı yetmiyor burada. Tabana yaymak gerekiyor. Bir pazarlama müdürü düşünün arkadaşlar. Önemli bir müşterisinden büyük bir sipariş alıyor ve bu siparişi karşılık olarak da o büyük müşterisine teşekkür etmek için yemeğe çıkartıyor. Beraber yemeğe gidiyorlar. Yemek sırasında pazarlama müdürünü büyük bir sürpriz bekliyor. Şöyle ki müşteri sohbet sırasında diyor ki siparişiniz üzerine özel olarak yaptırdıkları işte o ürünü teslim aldıktan sonra, yani müşteri aldıktan sonra üzerinde bazı değişiklikler yapıyormuş müşteri.
Ürün üzerinde bu değişiklikleri yaptırmak tabii müşteriye zaman ve para kaybına sebep oluyormuş. Esasında sipariş ettiği firma bunu yapsa daha iyi, değil mi? Pazarlama müdürü hemen söze girmiş o durumda. Demiş ki ya duyduklarıma çok üzüldüm. İşte istediğiniz değişiklikleri biz teslimat öncesinde yapabilirdik. Ekibimiz hemen bu konu ile ilgilenir falan diye işte şeyler söylüyor müşteriye. İkna etmeye çalışıyor. Müşteri ise bu duyduklarından kesinlikle etkilenmiyor. Çünkü firmayı satın alma yapmış olduğu firmayı iyi tanıyor demek ki. Yanıt olarak şöyle demiş: zaten sizin ekibinize defalarca isteklerimi anlattım. İsteklerimin yapılacağını söyleyip bana kafa sallamışlar, yani geçiştirmişler. Ancak onu hiç dinlemedikleri görünüyormuş. Sonuçta isteklerimin anlaşılmadığı ortaya çıkmış. Yani dinlememişler, müşteriyi dinlememişler, bu çıkmış. Tabii o ortamda o pazarlama müdürünün vermiş olduğu <laughs> davet yemeğinde müşteriye herkes şok. Pazarlama müdürü ertesi gün şöyle bir şey yapıyor ki harika bir şey bence. Bir kameraman gönderiyor hemen müşterisine ve yemekte anlattıklarının hepsinin kameraya çekilmesini, kameraya tekrardan filme çekilmesini, anlatılmasını istiyor ve çekilen videoyu tüm çalışanlara izletiyor. Şirket içinde bu konu tartışılmaya başlıyor. Bu tip, yani şunu da diyorlar tabii, gene bir direnç var. İşte bu tip müşterilerimiz azınlıkta diyenler de çıkıyor bunun içerisinde. Ancak sonuçta şu oluyor. Herkes acilen önlemler alınması gerektiği fikrinde buluşuyor. Yani şöyle bir şey var bu arkadaşlar, bu video çekim olayında yapmış olduğu pazarlama müdürünün çalışmasında insanın yaratılış özelliği gereği aklı gözlerindedir. Mutlaka bir şeyleri iyice görmesini sağlamak gerekiyor. Tabii bu iki şeyden çıkarılacak dersler var. Yani problemi net ve çarpıcı biçimde ortaya koymak lazım. Biraz bu konuda tutarlı olmak gerekiyor. Video film bunun için yaratıcı bir çözüm. Böyle bu tür çözümler yapabilirsiniz siz de. Bir şöyle düşünün. Mesela bir işletmede şu yapılmıştı. Bir yönetici şirketin fabrikaları için alınan işte farklı fiyatlarda yaklaşık işte 470 çeşit eldiveni tek tek toplayıp bir masanın üzerine koyuyor. Böylece satın alma sistemindeki sorunları en etkileyici biçimde gözler önüne seriyor. En etkileyici bir şekilde çözüme ulaşmasını sağlıyor. Canlı örnekler bulmak bizi bu değişim ve dönüşüm çalışmasında daha iyi kılıyor. Çalışanların önüne öfkeyle çıkıp onları tehdit etmek veya değişime zorlamak çok uygun bir tavır değil. Bu gibi örneklerle değişimin gerekliliğine inandırmak, ikna etmek gerekiyor. Acil durum duygusunu arttırmak gerekiyor. Arkadaşlar, sevgili dostlar, değişim, dönüşüm harika bir şeydir. Bunu lütfen deneyimleyin ve inovasyona önem verin diyorum. Teşekkür ediyorum, sevgiler.